Fatih'le yakın mıydınız?
Tabii. Yani şöyle, aynı yıllar diyebilirim. Fatih benden 1,5-2 sene önce gelmişti İstanbul'a. Ben 93'te geldim. O da sanıyorum 89 ya da 90'da gelmişti. Ben geldiğim yıllarda yeni İstanbul'a başladığımda Alanya'dan gelmiştim. Fatih İstanbul'daydı. Artık yavaş yavaş oturtmuştu. Bir isim olmaya başlamıştı. O yıllarda samimiydik, görüşürdük, ederdik. Yani Fatih iyi kalpli birisi, çok iyi kalpliydi.
Allah rahmet
Şimdi Fatih'le ilgili bir de tabii şöyle yanlış bir şey biliniyor. Mesela ben baktığım zaman sağlığında da hep Fatih çok iyidir, sahnesi çok eğlencelidir. Yani sanki sadece eğlendiren bir adam gibi. Aslında Fatih gerçekten iyi bir sanatçı, biliyor musunuz? İyi bir oyuncu, iyi bir şarkıcı, Türk sanat müziğini çok güzel okur, repertuarı çok sağlamdır, iyi bir taklit ustasıdır. Yani bir sürü biliyorsunuz biz mesela kalktığı için söyleyebilirim herhalde. Neydi o? Fred Çakmaktaş'ı oynuyorlardı ya şeyle.
Evet, evet.
Taş Devri'ni hangisi?
Taş Devri şey...
Fred Çakmaktaş işte.
O da şey, televizyonda şey yapıyorlardı ya şeyin Selen'in eski
Oyununun adını mı? Bulayım hemen.
Ay evet evet, Hamdi Alkan'la birlikte, evet.
kocasıyla. Hamdi Alkan'la falan. Ha.
Ha, tamam.
Yani mesela onunla sevmiştik, anladın mı? Yani oyunculuğun anlamında söylüyorum.
Evet.
Evet, evet. Ama Fatih bize geldiğinde mesela sanat camiasından dostun var mı dediğimizde görüşmüyorum kimseyle, dostum yok diyordu.
Pardon.
Görüşmüyordu kimseyle o da.
Görüşüp görüşmeme çok şey göreceli bir kavram. Görüşmemek hiç kimseyle merhaba mı demiyorsun.
Merhaba hepimizin var.
Yoksa gerektiği yerde merhaba, iyi misin, nasılsın işte ya da bir telefonla mı görüşüyorsun? Yani bunlar şey bölüm bölüm ne kadar görüşmedin. Bazısıyla hiç selam vermezsin. Bazısını gördüğünde selam verirsin. Bazısıyla ayda bir telefonlaşırsın. Bazısıyla ayda bir kere yemeğe çıkarsın.
Dostluk anlamında.
Dostluk anlamında insanların hayatında zaten 10 tane dost olmaz.
Asla.
Yani bir iki tane olur. Onun dışında arkadaşlarınız olur.
Siz en son Fatih Ürek'le ne zaman görüşmüştünüz?
Yazın.
Cenazede çok çünkü seni böyle üzgün haliyle çok böyle bitkin gördük.
Yani tabii şey oluyorsunuz arkadaşlar, yani gençliğiniz önünüzden geliyor geçiyor. Biz 90'lar aynı yıllar herkes çıktı ortaya, hepimiz beraber. En son Bodrum'da Ağustos ayında bizim çalıştığımız yere geldi. Sevgili Ajda Pekkan'la çıktığımız yere. Sahneye davet ettim onu. Ben Fatih'te stent olduğunu bilmiyordum. Sonra Fatih'e anons ettim, sahneye geldi. Şarkısını söyledi falan. Sonra orada kulağıma bana bir şey söyledi. Çok gülmeye başladık. Ondan sonra ben sonra kulise geldi. Ondan sonra şeyi sordu bana. Ne bu dedi, televizyonlarda söyleyip duruyorsun bu defibrilatör, defibrilatör. Ne oldu dedim. Niye sen soruyorsun dedim. Bende de var stent dedi. Ne dedim? Bende de var. Haberim yok. Dedim ki sana da alalım bundan dedim. Yanında dursun dedim. Anlattım işte o zaman. Sonra Eylül'de İstanbul'a geldiğimizde ben aradım.
Ona numarayı verdim aldığım yerin. Burayı ara, benim adımı ver dedim. Eve kadar getiriyorlar dedim. Tamam arkadaşım dedi. Yani şöyle, son yıllarımız şey geçti. Daha hani zaman zaman bu işte rakip oluyorsun, şu oluyorsun, bu oluyorsun. Aynı dönem başlasan bile insanlar aranıza giriyor, laf taşıyıp götürürler, ederler falan. Onlar bizim de başımıza geldi ama sonra olgunlaştığınız zaman o kadar farklı oluyor ki. Yani ben mesela şeyi unutamam. Emel Sayın'ın Muazzez Hanım'ın cenazesinde tabutuna nasıl kapanıp ağladığını ki bunlar dönemin en rakip olan iki solisti.
Evet.
Yani birebir rakip, birebir hani o kadar önemli. İşte belli bir olgunluk seviyesine geldikten sonra o şey kalkıyor aranızdan. Çünkü belli bir şeyleri başarmışsınız artık. Hani bundan sonra ne olacak?
İspat edilecek bir şey yok artık.
Bir şey yok.
Çok konuşulduğu için soracağım da aslında sorması bile rahatsız ediyor mu? Bu gerçek hayatımızda yani. Vasiyetnameni hazırladın mı Cenk? Çünkü sende de gerçekten ama yalnızız ya, yalnızsın.
Şey gibi oldu bu, bir <laughs> çok severim sevgili Bilal Bey miydi? Bilal Özcan şey gazetecimiz, o Allah yarabbim Tanyeli hayattaydı. Mezar yeri aldın mı diye <laughs> sormuştu.
Ama sana bir şey söyleyeyim mi?
Ay ama
Bu gerçekle de mecburuz yaşamaya.
Yani şimdi çok önemli. Sana bir şey söyleyeyim mi? O kadar doğru bir şey sordun ki doğru. Şimdi Fatih bildiğim kadarıyla vasiyet yazmadı. Çünkü bilmiyor kimsenin yerine olacağını ama mesela yurt dışına git, 20-30 yaşındaki insan bile vasiyet hazırlıyor eğer bir şey varsa. Hazırlamakta fayda var. Niye?
sen hazırladın mı peki?
En son evet şöyle oldu. Fatih yani hastaneye kaldırıldığında kalp krizi geçirip yoğun bakıma girdiğinde falan Şeyda ile konuştum. Dedim ki geleceğim, hazırlayalım dedim. O bir taslak hazırladı.
Avukatın.
Avukatın.
Avukatım. <laughs>
Tepkiler de.
<laughs> Biz
Şeyda'yı tanıyorum da ondan bir de.
Ha, tamam. Ondan sonra yani bir taslak hazırlandı ama bu da şey bazen şey olabiliyor. Yok vazgeçtim, şöyle yapayım, hadi böyle yapayım falan diye. Hazırlamakta fayda var.
Kime ne yani Fatih'in mesela, pardon özür dilerim sözünü kestim.
Fatih Ürek'in.
Fatih bizim yayında benim adıma bir okul yaptırılmasını istiyorum. Çok istiyorum dedi. Mesela senin tabii ki detayları evet ailesine kalmış.
Bu yazılı değilse ailesine kalmış bir şey. Yani Fatih'ten kalabilecek servetle de rahatlıkla orta ölçekli bir okul yaptırılabilir ama o zaman ailesine 5 kuruş kalmaz.
Çok rahat.
Dolayısıyla ailesi eğer derse ki biz hani istemiyoruz, kardeşimizin adını yaşatalım, okul yaptıralım ki zannetmem. <laughs>
Sen tanıyor musun ablalarını Fatih Ürek'in?
Evet, yani Fatih'in anlattığı kadarıyla ama ortanca Selva'yı tanırım.
Yani şimdi çeşitli iddialar atılmıştı. Dün hatta biz de programımızda yer verdik. Sonra Fatih Ürek'in çok yakını Mert Siliv, yani artık beraber menajeri
Menajerim.
Mert mesaj attı.
olmadığını söyledi.
Doğru değil dedi. Sen de duymuşsundur dedikoduları. İşte tabii ki acıları var, saygı duyuyoruz ama çok konuşulduğu için işte mirasla ilgili kavga ettikleri, evi talan ettikleri, kürkleri sattıkları, ayakkabı satışları falan filan.
Hayır, hayır.
Mert asla böyle bir şey doğru değil dedi.
Hayır, doğru söylemiş. Mert'ten daha iyi bilecek değil ama bizim de bildiğimiz sevgili Ayşe Kazancı Fatih'in kadim dostudur.
Yine çok yakın aynı.
Hatta Fatih vefat etmeden vasi olarak atandı. Yani herhangi bir şey olmasın çünkü yürümesi gereken işler falan vardı diye.
Öyleymiş.
Fatih'in evi orada duruyordu. Her şeyi yerli yerindeydi. Anahtarlar sanıyorum Mert ve Ayşe Hanım'daydı.
Öyleymiş.
Sonra Fatih ölmeden 3 gün önce evi boşaltıp taşıdılar. Fatih'in karşıda bir dairesi vardı. Bütün eşyalarını oraya götürdüler.
Oraya.
Şimdi ne olursa olsun ben hiçbir ailenin yani arası kötü de olabilir, insanın ablası, kardeşiyle de küs de olabilirsiniz. Ben zannetmiyorum ki birisi orada ölüm döşeğindeyken gidip eşyalarını alıpsa ben bunu yani bunu Fatih'in ailesinin yapacağını asla, hiçbir ailenin bunu yapacağını zannetmem.
Yapan aileler oluyor.
Yapabiliyor.
Evet.
Şu olur, bir süre geçtikten sonra olabilir ama ölüm döşeğindeki bir insana bunu var mı?
İkinci gün yapanlar var Cenk. Allah sana yaşatmasın. İkinci gün bu tür şeyleri yapanlar çok gözümle gördüğüm için net söyleyeceğim. O yüzden kimseye ya hayır yapmaz yapamaz demiyorum ben artık. O yüzden Mert Siliv'in açıklamasını
Evet.
En doğru açıklama
biz burada saydık.
Peki
Mert'ten gelir.
Evet.
ben şunu anlamadım. Şimdi ablaları varken, hani sesli düşünüyorum. Yanlışsam lütfen düzeltin. Ablaları varken Fatih Ürek'in kadim dostu, evet Ayşe Kazancı selam olsun ama mesela neden Ayşe Hanım vasi?
Niye onu vasi? Ablalar öyle istediler. Tabii ablalar istediler.
Ablalar mı istedi? Bu önemli mesela.
Tabii tabii tabii. Ablalar sen hani ol başımızda diye. Ablalar istedi. Onunla, yani ama o zaten şey ölünceye kadar. Şimdi artık öldükten sonra bitti vasi durumu. Yani Fatih yoğun bakımdayken devam etmesi gereken şeyler var. Atıyorum kirası ödenecek, belki bir yer anlaşması var.
İşlemler var tabii.
Kontratları iptal edilecek falan.
Belki borcu var bir yere.
Belki ha, onlar için Ayşe, yani sen Mert'le beraber her şeyi biliyorsunuz diye onun için. Ama tabii öldükten sonra ailesi tamamen.
Ya böylelikle de hani bu dolaşan dedikodu demeyeceğim artık, yanlış bilgileri de noktaya koyulmuş olur.
Dedikodu yanlış bilgi. Yani öyle bir kürkleri de almışlar götürmüşler.
Sen orada bak boşlukta bıraktın. Vasiyetname ne yaptın? Yani tabii ki detayı sor.
Sana bıraktım hepsini.
<laughs> Ay tövbe!
<laughs>
<laughs> Tövbe tövbe ya.
Ay Allah korusun. Cenk, Allah uzak etsin.
Ya Allah uzun ömürler versin.
Oldu bir şey olmaz yani, yılların arkadaşıyız.
O olur yani, yapacak bir şey yok. <laughs> Dervişi şaka yaptım ya. <laughs> Seni çok seviyorum. Allah uzun ömür versin.
Amin amin.
Ama senin böyle bir şeyin var mı? Okul yapılsın
Değil.
Şöyle benim 13 tane yeğenim var.
vesaire.
Ay
Pardon,
Ne güzel
maşallah.
dur dur, 13 değil.
maşallah.
Siz 8 kardeşsiniz değil mi?
8 kardeştik ama iki tane, yani bir abim bir ablam annemin ilk evliliğinden olduğu için onlar faydalanamıyor mirasımdan.
Evet. Ha.
İstersen faydalattırabiliyorsun ama.
Ben de bunu istersen faydalattırırım tabii.
Tabii. Ben de çomak mı soktum şu an, ne yaptım bilmiyorum.
İstemiyor demek ki.
Ya şöyle, benim bütün derdim çocuklar, yaşlılar ve sokak hayvanları.
Yani savunmasızlar.
Büyük olasılıkla, evet, büyük olasılıkla bu üç yere bir şey yapılabilir. Ajda'yla da çok konuşuyoruz bu sokak hayvanlarını. Hepinize çok selam var, izliyor da.
Çok selamlar Ajda Pekkan.
Ay selamlar olsun. Çok seviyoruz sizi.
Ondan sonra böyle işte atıyorum bir tane çocuklar için bakım evim olur, yaşlılar için huzur evim olur. Sokak hayvanları için böyle bir iki yerde klinikler, veterinerlikler falan açılan bir yer. Yani onları yapıp geri kalan bir şey varsa işte orada da tabii ki ailem var, yeğenlerim var, bana çok emeğe geçen yeğenlerim var. Hani dayı deyip amca deyip her zaman yanımda olanlar var. Yani baktığın zaman hani bizde de şey o kadar, bende o kadar yok hani. Hani bu söyleyeyim.
Bunun için yatırımların var mı peki? Mesela hani bazı şeyleri düşünmüyoruz ya. Hiçbir şey, ben mesela Fatih Ürek'e Ece sorduğunda bile lafa girip demişim aman yok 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 6 ay sonra hayatını kaybet, Allah korusun.
Kaybet.
Allah herkese uzun ömürler, sağlıklı ömürler nasip etsin. Bunun için yatırımlarını yaparken mesela dikkat ediyor musun? Hani nasıl değerlendiriyorsun? Çünkü çok çalışan bir hani sanatçısın. Her gece sahne neredeyse. Çok seviliyorsun, o ayrı. Değerlendirme kısmında nasılsın? Onu merak ediyorum.
Benim yani kafam ticarete çok çalışmaz. Daha Ankara odaklıyızdır biz. Hani memur zihniyeti falan. İşte hani altın al, toprak al falan. Bizde öyle hani diğer şey
Tamam altın aldıysan zaten.
Daha ne olsun?
derler dedim.
Ha, ben de yaptın zannettim. Ben de öyle
Yani
Altın aldıysan daha ne olacak bu
zannettim. <laughs>
Feraye bunlar Allah sana sabır versin bunlar.
devirde? Ne oldu bize? Aşk olsun. Bizim gözümüzden altın fışkırıyor.
<laughs> Bunlara ne olmuş geçen geldiğinde buna?
Altın altın altın.
Hanım hanım çıktı bunlar. <laughs>
İçimizden çıktı.
Eyvahlar olsun. Altın almadın.
Hayır, şöyle şundan bahsediyorum.
Arsa da yok.
Hani şimdi artık son dönemde böyle insanlar çalışmadan hemen zengin olmak istiyorlar ya, bir takım yatırım araçlarıyla. Kimse çalışmak istemiyor. Herkes genç yaşta parayı bulmak istiyor. Bakıyorsun yani işte oradan işte kriptolardı, şunlardı, bunlardı, bahislerdi falan. Zaten o Allah kahretsin o bahisleri. Yani onu Türkiye'de kökünü kazınması şart. Eğer o yani iki şeyin, uyuşturucu ve onun kökü kazınmadığı sürece maalesef Türkiye'nin gençliği gitti gidiyor.